Merhabalar. Ee, ikinci videomuzda buradayız. Ee, insan kendini gerçekten bayağı garip hissediyormuş <laughs> böyle söylerken. Ee, bu videoyu aslında ikiye böldüm gibi düşünebilirsiniz. Normalde bir Gılgamış tartışmasının içerisinde Gılgamış ilk inceleyeceğimiz metin olacağı için hatırlarsanız ee, onun içerisinde bir kahraman ve kahraman ne demektir? Kahraman edebi anlamda bir hero ne demektir? Kahramanın yolculuğu da dolayısıyla ne demektir? Bunu tartışırdık. Ama ben bunu kullanım rahatlığı ve erişim rahatlığı olsun diye ikiye böldüm. O nedenle bu kısa videoda sadece kahraman nedir ve kahramanın yolculuğu nedir bundan bahsedelim kısaca. Ee, bu uyarılardan bir önceki videoda bahsetmiştik. Temel anlamda e, neden videolar bu formatta, neden İngilizce Türkçe karışık bir ders anlatımı var, size gayri resmi hatta bazen itici de gelebilecek amaç uğruna, e, umarım itici de gelmez, e, yardımcı olması adına böyle. E, bana ulaşmak isterseniz de yorumlarda ya da mail ile bana ulaşabilirsiniz. E, şimdi başlayacağımız zaman çizelgesini zaten her videoya koyacağım, bu zaman çizelgesini nerede olduğumuzu hatırlamak adına. Biz şu an e, değil, e, birazdan örnek vereceğimiz metin Gılgamış olacak. Bir sonraki videoda, yani kronolojik olarak bir sonraki videoda Gılgamış'tan bahsedeceğiz. O nedenle e, Gılgamış'ı aklınıza getirerek birazdan konuşacağımız konsepti düşünebilirsiniz. Gılgamış videosunda da zaten bunun analizine iyice yer vereceğiz. İlk konuşacağımız kavram arketip olacak. Arketip kelimesini belki duymuşsunuzdur daha önce hayatınızda. Ya da başka bir şekilde arketipe benzeyen kelimeler duymuş olabilirsiniz. Mesela stereotip ve prototip. Türkçe'de de böyle kullandığımız stereotip ve prototype olarak. E, arketip nedir diyecek olursanız e, ben böyle bir tanım buldum internetten. E, çok e, hoşuma gitti. O nedenle birlikte okuyalım ve bundan edinebileceğimiz şeyleri bir düşünelim. Nasıl bir tanım sağlayabiliriz kendimiz anlamak için. An idea, symbol, pattern or character type in a story demiş kısaca. It's any story element that appears again and again in stories from cultures around the world and symbolizes something universal in the human experience. Şimdi burada karşımıza çıkan ilginç kavramlar neden? Bir patern olması, değil mi? Bir karakter tiplemesi olması, patern olduğu için de tekrar ediyor olması.
Ama e, arketipi özel kılan şeylerden bir tanesi de e, evrensel ve farklı kültürlerden farklı zamanlarda görülebilecek bir patern olması. İnsan deneyimini bundan milattan önce iki bin sekiz yüz yılda olsa, milattan sonra bin dokuz yüzde olsa insan deneyimini edebiyat, insan deneyiminin edebiyattaki reprezentasyonunun bir e, dışa vurumu olarak düşünebilirsiniz. Bir sembolü olarak düşünebilirsiniz. Bu insan deneyimi öyle ki e, temel öğelerle indirgendiğinde, bunun altını çizmek lazım, temel öğelerine indirgendiğinde karşımıza benzer şekillerde sıkça ve çokça farklı kültürlerde de olsa çıkabiliyor olması. Biz bu e, arketip e, dediğimiz şey tam olarak da bu karakter tiplemesinin, bu karakterlerin, büyük anlamda karakterlerin sembol ve patern olarak karşımıza çıkması diyebiliriz edebiyat için. Bunları farklı konseptlere de uygulayabiliriz tabii. Bunlardan bahsedeceğiz. Peki arketip ne değildir? Ondan bir bahsedelim. Mesela stereotip ve prototiple çok karşı, karıştırılabiliyor öğrenciler tarafından. Prototip bir kere bir şeyin öncülüdür, değil mi? Protodan geliyor. Bir şeyin öncül versiyonudur, birincil halidir. Prototip hani yapılması amaçlanan, nihai hedefi doğru giden yolda ilk aşamadır gibi düşünülebilir. E, stereotip de e, mesela bir stereotip örneklemesi üstünden anlatalım ne olduğunu. Mesela nedir meş- meşhur bir stereotip? E, kızlar pembe sever, erkekler mavi sever gibi. Bu toplumun e, çeşitli e, inançlara ve yargılara göre bireyin deneyimini dışlayan bir genellemedir stereotip. Bu birey deneyimini dışladığı gibi e, çeşitli grupların da e, bireyden tutun çeşitli identity'leri de disregard eden bir şey tabii doğal olarak. E, sizin kişisel deneyiminizi disregard ettiği gibi e, birçok e, farklı durumu da disregard edebilir. Bunlara stereotip denir. Yani bir şeyi alıp kalıplaştırmak, bir yargıyı alıp genele vurmaya stereotip denir. Göreceğiniz üzere arketiple hiçbir alakası olmayan şeyler. Ee, arketip ve stereotip arasında şunu konuşmak mümkün. Hani şey diyemez misiniz? Madem genellemek, arketip neden olmuyor? Arketip bir yargı belirtmez. Stereotipin arkasında genel anlamda bir e, yargı belirtme, bir e, düşünce ve stand belirtme vardır. Arketip çok daha kavramsal bir şeydir. Konsepte dayalı bir şeydir yani. Mesela verebileceğimiz e, örnekler, bunlar benim internetten bulduğum hani arketipler. Bunlar arttırılabilir, azaltılabilir. Bazı mesela meşhur arketipler vardır. Bizim bugün konuşacağımız arketip kahraman arketipi, hero archetype.
Ama hani bunun dışında lover archetype ya da işte the, the innocent ya da işte the işte wise old man archetype gibi çeşitli arketipler bizim karşımıza çıkacaktır. Bunlar hikayeler içerisinde kendilerini değiştirebilirler. Mesela burada ben Hobbit'ten bir örnek verdim. Nedir mesela Yüzüklerin Efendisi'nden bahsedelim. Yüzüklerin Efendisi'ndeki ana kahraman Frodo. E, Frodo'nun e, mentorlarından bir tanesi kim? E, amcası Bilbo. E, ama e, Bilbo Hobbit filmine baktığımızda, ki Hobbit geriye dönüyor biliyorsunuz. Hobbit filmine baktığımızda bizim kahramanımız Bilbo. O nedenle bunlar hani değiştirilebilir e, geçişken kavramlardır gibi düşünmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Hani set kavramlar değildir. E, eğer işleri bulandırmak istersek e, şunu da demek mümkün. Mesela Gılgamış eğer bir kahraman arketipi ise, arket, birazdan bahsedeceğiz nasıl olduğundan. E, Gılgamış bir kahraman arketipi ise e, o ondan sonra gelecek olan kahramanlar için prototip bir arketiptir gibi hani işleri iyice bulandırmak da mümkün. İlk kahraman arket, ilk kahraman olduğu için de hafif prototipsel bir tarafı da vardır yani. E, şundan da bahsetmek mümkün. İşte mesela işte aksakallı dede dediğimde size aklınıza bir sürü şey gelebiliyorsa bu da onu bir mentor olarak, bir guide olarak e, arketip yapabilir. Dediğim gibi farklı arketipler edebiyatta, filmde, sanatta karşımıza çok çok çıkan kavramlar, size çok yabancı gelmediğini umuyorum. Bu arketip mevzusunu bir kafamızda tutalım. Hani kahramanın arketip olması ne demektir? Bunu kafamızda e, tutalım. Özellikle de Gılgamış'ı arketip yapan özellikleri nedir? Bunu kafamızda bir tutalım. Kahraman imgesini kafamızda oluştururken kahramanın e, karakteristikleri, dış görünüşü, özellikleri, onu kahraman yapan özellikleri her neyse bunları aklımızda tutalım. Bir sonraki kavramımıza, yani Hero's Journey'e geçerken bundan sık çokça faydalanacağız çünkü. E, josephcampbell diye bir amcamız var. <laughs> Kendisinin e, bir kitabı var, Hero with a Thousand Faces diye, Türkçe'ye Kahramanın Sonsuz Yolculuğu olarak çevrilmiş. Bizim Hero's Journey diye tartışacağımız kavram bu, bu kitaptan geliyor. Joseph Campbell'ın dediği de eleştiriye açık olmakla beraber şöyle bir teorisi var. Bir monomit teorisi diyoruz biz buna. Diyor ki dünya üzerinde arketip olarak karşımıza çıkan tüm kahramanlar, çoğu kahraman bir e, paterne sahiptir. Hani arketip paternine.
Bu paternin içerisindeki en önemli özellik, yani bir kahramanı kahramanlaştıran şey, kahramanı e, kahraman statüsüne eriştiren şey ise kahramanın yolculuğudur diyor. E, bu yolculuk nedir şimdi? Genel anlamda bir ona bakalım. Bakalım sizin için bir anlam ifade edecek mi? Kafanızda kahraman diye biçtiğiniz e, karakterler gerçekten de yolculuğa çıkıyorlar mı? Hatta buna cyclical bir yolculuk demek, yani dairesel bir yolculuk demek mümkün mü? Bu teoriye göre karşımızda status quo'da duran bir kahraman var. Ee, bu kahraman hani kendi hayatını yaşıyor. Biz onu kitapta ya da hikayede bulduğumuzda o kendisi hayatına devam ediyor e, oluyor. Biz onunla tanışıyoruz. Hayatıyla ilgili bilgiler öğreniyoruz. Bizim için kahramanlaştıran süreçte bir call to adventure yaşaması. E, bu herhangi bir şekilde olabilir. Gerçekten bir call olabilir, değil mi? Mesela hani bir izlediğiniz bir filmde telefonla yola çıkan birisi olabilir. E, bir kişi gelip olabilir. Bir savaş olabilir. Her şey olabilir. Ve bu süreçte bazı assistants'lar, e, sidekick'ler e, yaşanır. Bir mentor olabilir bu durumda. E, karşımıza çıkan, bize yardımcı olacak. Ve bir departure yaşanır. Bu departure'ın şöyle bir önemi var. Departure'ı şöyle gösterelim. Şuraya geldiğimizde gördüğünüz gibi ordinary world dediğimiz şeyden, yani bizim tanıdığımız dünyadan artık bilinmeze doğru special world, artık o herhangi e, neyse o gittiğimiz o bilmediğimiz yer neyse ona doğru bir yolculuk, bir descent e, oluşur. Bu kahramanımız yola çıktığında mutlaka karşısına gelecek olan şey bazı imtihanlardır, değil mi? Hani öyle veya böyle e, karşım, kahramanın karşısına çıkan her şeyde bu imtihanları görmek birden fazla ya da bazen bir tane imtihanla karşılaşması mümkündür. Ve e, bir e, approach olur, değil mi kendisine? Bir başka karakter tarafından, mentoru tarafından ya da onun olaylara yaklaşımı tarafından ya bir, bir aksiyon olur. Ve en nihayetinde şuraya geldiğinde kahramanımız dibe vurmuştur. E, bu e, yaralanma olabilir. Mesela filmlerde gördüğünüz bir gerçekten e, sizin izlediğiniz, tükettiğiniz, okuduğunuz şeyde kahramanın dibe vurduğu an. Yani öyle bir dip ki bu there is no way down, there is no way to go but up. Hani dediğimiz şeyler vardır ya, gerçekten yukarıdan başka gidebilecek yerinin olmadığı krizlerdir bu. Tamamen dibe çöküştür. Buna kimi kaynak mesela Belly of the Whale der. Bu e, meşhur referansı e, reiterate ederek Moby Dick'e olan referanstır bu. Kahramanın e, Balinanın karnında olduğu, artık hani e, gidebilecek başka hiçbir yerinin olmadığı, ümidin yittiğini düşündüğü ve buradan bir bounce back yaşar. E, bu bounce back sırasında hani yola devam etme, eve dönme arzusunu yaşadığı sırada bazı işte e, ganimetler edinir. E, bunlar gerçek treasure'lar olabilir, hayat lesson'ları olabilir, her şey olabilir. Yani insan olabilir, her şey olabilir. Ve bir result'tan return'e doğru bir, yani atıyorum bir sonuç alır kendince. Bu yola çıktığı şeyin her neyse bir neticeye ulaşır ve bir geri dönüş yaşar. Öyle ki bu geri dönüşün şöyle bir ilginç tarafı vardır. Fark ettiyseniz bu bilinmeyen dünyadan bilinen dünyaya doğru bir geçiş olur. Bu da hani kahraman artık evine, köyüne, ailesine, sevdiklerine, dünyasına, ülkesine her neyse döndüğünde artık o değişmiş bir insandır. Hani artık onun ordinary world'e çıktığı yerden geri girişi artık çok daha farklı bir şekilde bakmaktadır dünyaya ve bu dolayısıyla da yeni hayatına e, o değişmiş kişi olarak yaşadığını görürüz biz çoğu zaman. Artık status quo'ya döndüğü, status quo'ya döndüğünde kahramanımız yepyeni bir insandır. Şimdi bu çok daha genel, hani çok daha genel baktığımız bir tablo. Şimdi bir örnek vereceğim ben size. Onun üstünden belki bakmak çok daha yerine oturtacaktır bazı şeyleri. Şunu şöyle söylemek lazım ama. Mesela Harry Potter gibi bir örnek verelim. Ee, Harry Potter'ın mesela bir her filmi bir yuvarlaktır aslında, değil mi? Hani her türlü bir status quo'dan tekrar e, tanıdığımız dünyadan özel dünyaya ve tekrar tanıdığımız dünyaya geri döndüğümüz e, fi, yani filmlerin çoğunun bu tür bir e, yuvarlak olduğunu düşünmek mümkündür. E, bazen bu yuvarlaklar böyle olabilir, değil mi? Gittikçe uzayabilir buradaki durumlar. E, buradaki kriz anı uzatılabilir. E, ama hani ana hikayeye de hizmet etmektedir doğal olarak. Mesela atıyorum birinci film, ikinci film gibi düşünmek mümkündür. Asıl bir ana hikaye de vardır, yani olabilir bu. Ben e, örneğimi e, Cars'dan seçtim. E, jenerasyon farkımızdan dolayı öğrencilerimizin Cars'ı çok sevdiğini keşfettim. Yoksa ben Harry Potter ya da Yüzüklerin Efendisi gibi örnekler veriyordum ama öğrencilerin çok ilgisini çekmeyen örnekler oldu. Cars'ı da ben de çok severim. O nedenle Cars'tan bir, Cars'ın ilk filminden bir örnek verelim. Mesela nedir? Biz e, sıradan dünyada McQueen'le tanışırız, değil mi? McQueen nasıl bir karakterdir? Gayet züppe, e, kaçın kaçav modelinde, değil mi? Çok kendi phrase'i de var. E, kim kendinden başka kimseyi önemsemeyen e, bir sürücüdür, pilottur diyelim. E, ve e, İşte yola çıkacaktır. Yarış devam etmektedir. Yola çıkar e, ve hani aslında şoförü olan kamyon var. Kocaman bir tane, hatırlayacaksınız filmde. Kocaman kamyon onu uyarır derken çıkmayalım McQueen, hani ben yor, yorulurum, uzun yol gideceğiz. Ama o da hayır gidelim, ben herkesten önce oraya gitmek istiyorum falan der. Neyse e, kamyon hafif dozing off, uyku modundayken e, McQueen yanlışlıkla bir tuşa basar ve arabadan düşer. Ve onu e, Radiator Springs'e getirir değil mi? Hani kaybolur e, McQueen. Gelir gelir, hatta bu kayboluş sırasında da Radiator Springs'in tabiri caizse içine eder değil mi? Dağıtır her yere. E, ve hani yepyeni bir dünyaya, bilinmezin olduğu bir dünyaya gelmiş olur. Şimdi bazı imtihanlar onu beklemektedir değil mi? O şehir sahibi, Radiator Springs sahip e, sakinleri onun yolu onarmasını istemeklerdir. O acilen geri dönmek istemektedir. E, burada bir mentorla tanışır değil mi? Doc Hudson, e, <laughs> Cars, Cars filminin en yakışıklı e, <laughs> arabası. E, Doc Hudson'la tanışır ve e, onda ilk başta hani isyanını görürsünüz. Bir arkadaşı vardır değil mi? Mater. Onunla da arkadaşlığını inceler. Ondan da aslında nefret ediyor en başında. Doc Hudson'la anlaşamıyor. Onu asla dinlemek istemiyor. Her dediğini reddediyor. Ama en nihayetinde e, Doc'la olan konuşmalarında kendinden şüphe ettiği bir an var değil mi mesela? Yapamayacağını düşündüğü, aslında yarışın ve züppe tavırlarının bir şeyi maskelediğine dair bir e, sorgulama anı var filmde şurada. Sally ve Doc'u çok etkilemek istiyor. E, ve hani diyor ki hayır ben yapamayacağım falan ama sonra dönmeye karar veriyor tabii. Ve bütün Radiator Springs onu yarışa yetiştirmek için e, canla başla yola çıkıyorlar. E, tanıdığı dünyaya geri döndüğünde, yani bu büyük yarışa yetiştiğinde artık e, McQueen çok daha farklı bir kişi, araba, <laughs> pilot, çok daha farklı bir karakter. E, ve hani e, bazı şeylerin boşluğunu, bazı olgunsuzca davrandığı, hani çocukça davrandığı şeylerde aslında olgunluk kazanmış olarak geri döner. Ve hatta e, şey var değil mi? Birinci rakibi e, King'i e, yarışı bitirebilmesi için King hani çok legendary bir sürücü ama işte yeni genç sürücü onun yarışı bitirmesine yardımcı oluyor gibi falan. Hani daha önceki Radiator Springs'ten önce, yani Special World'a gitmeden Ordinary World'daki McQueen'in asla yapmayacağı bir hareket. O Radiator Springs'e e, gitmeden önceki McQueen'in asla King'i yarışı bitirebilmesi için yardım etmeyeceği bir dünyadan bahsediyoruz. Çok da fazla hani spoiler vermeden eğer izlemediyseniz izleyin mutlaka, çok güzel bir film.
E, mcqueen artık olgun birisi olarak karşımıza döner, değil mi? Eski çocukluklarını bırakmış bir yarışçı olarak, kendi kıymetinin farkına varmış olarak karşımıza çıkar. Şimdi e, umarım e, siz kahramanın yolculuğu ve arketipik olarak kahraman özellikleriyle ilgili bir takım fikirler edinmişsinizdir. Biz bunları alıp bu videoyu tekrar geri dönme imkanınız olur. Biz ben bu videoda anlattığım özellikleri metinlerde ilerledikçe, mesela birazdan Gılgamış videosunu izleyebilirsiniz. Ben Gılgamış videosunda e, bu arketipik özelliklerden, bu özelliklerin, bu Hero's Journey düşüncesinin, bu dairesel Cyclical Hero's Journey düşüncesinin e, Gılgamış'a nasıl uygulanabileceğinden bahsedeceğim. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Herhangi bir sorunuz olursa mutlaka yorum yazmayı ya da bana ulaşmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.